Hepinize selam dostlar, ben Tao. Volibear Sorunsalı'nın yeni bölümünde sizlerleyim. Karşımızda Renekton var. Platin Elo'dayız. Voli sorunsalını bilmiyorsanız bu karakter 1v2, 1v3 atıyor. Koridorun içinden geçiyor. Fidlese bile oyunu taşıyabiliyor. Elimden geldiğince öğretici yapacağım. Akşam spora gittim geldim. Saat 8 falandı. Şu an sabahın 6.30'u ve halen video çekemedim. Ardı ardına 11 tane falan oyun atmışımdır. Bir tane 1v9 güzel oyun çıkmadı. Çıkana kadar da uğraşıyorum. O yüzden lütfen videoları destekleyin. Şu an çok fena uykum var ama rakibin içinden geçeceğim. Sonrasında da uyuyacağız. Klasik cheese taktiği atıyorum. Girdiğim ürünleri sağ tarafta görebilirsiniz. Arkasından gideceğiz. Şöyle bir gidelim. Bir güzel dövdüm. Minyonlara yaklaştırmayacağım. Yaklaşamazsın minyonlara. Her seferinde böyle takaslayacağız adamla. Böylelikle minyonların XP'sini alamadı. Çok fazla canım indi ama nedense. O pot basmış çünkü. Sebebini şu an daha net anladım. Okey. Şöyle bir E indirsem. Her türlü yedin hasarını dostum. O da 2 level oldu. Bir pot daha basacağım burada. Renekton W'su çok güçlü. Bu çocuk W yemiyor. E yemiyor. W değil. Beynim erimiş ufaktan. Arkadaşlar lane'i sonuna kadar pushlayacağım. 3 level olmaya çalışacağım. Sonrasında bir daha patlatıp adamı öldüreceğiz. Amacım şu an o yönde. Umarım yapabiliriz. Umarım kemik zırhı falan gelmez bir anda. 3 level oldu şansıma. Tüküreyim. Neyse ki öldürebildim. Canı indirdiyseniz adamı. Volibear'ın böyle bir gücü var. Rakibi bayıltıyor. Şöyle bir indirdim. 15 milyona 5 milyon üzerine bir skorumuz var. Hızlı base atıyorum. Birazdan sizlerleyim. Vay be, Renekton izliyoruz. Zorlu bir şeydir bu. Ayakkabı, bir tane can eşyası. Tekrardan lane'ime koşuyorum. Çok fazla vurduğu için can eşyası almanız lazım. Hani tek atmaması için. Ayakkabı da zaten biraz daha mobil olabilmek için. Buraya bir ping attım. Udyr ölebilir. Umarım ölmez. Bir tık Q'muz boşa gitti. Ormanda yakalanıp ölebilir. Üzerine üzerine gidiyorum. Katledildi. Harika. Süper bir ormancımız varmış. Bak adama minyonu aldırmıyorum. Mesafemi koruyarak oynuyorum. Büyük minyona gelecektir. Her zaman gelirler. Şöyle bir atladım. Tüm hasarı benim E'nin kalkanında kaldı zaten. Çok saçma bir şey olmasa ben bu adamı keserim. Güzel. O Kha'Zix. Neyine güveniyor? Hani E skill'im olsa tek yiyecek. Hatta onu şurada bir kesmedik mi?
Şöyle ucundan bir indirdim. <clears throat> Öfkeli halinde çok fazla vurabilir. Dikkatli olmam lazım. E'mizi indirdik. Umarım Kha'Zix'in son gelişidir bu. Çünkü ormancı yardımıyla lane kazananları hiç sevmiyorum. Harika. 6 level olup dive'leyeceğim ve öldüreceğim adamı. Aklı varsa base atar. Güzel flash. Kendi de 6 olacak birazdan. Bir tık sıkıntı. Arkadaşlar burada ulti erken atmasanız kule size dönüyor ve o arada ölebiliyorsunuz. O yüzden ultiyi erken atın. Adamın flash'ının olduğunu bilseniz bile atın. 6 oldu maalesef. Ultisi olduğu için kendine güvenecek. Aslında şöyle bir pusabilirim buraya. Bir anda ani hasar verip öldürebilirim belki derken totem varmış. Tamam, XP aldırmayacağım adama. Bak minyonlardan uzak tutuyorum. XP'leri alabiliyorum ben. Hasarı yemedi maalesef. Burada lane bana doğru geldiği için hızlı bir base daha atacağım. Bize geliyor değil mi? Bana geliyor olması lazım. Ya da pushlayalım ya, hadi gelin. Sanki minyonlar tek bir hedefe vuruyor gibi hissettim. Buradan bir de kule altına alalım. Öyle tekrardan base atalım. Hatta ikinciyi bile belki alırdık ama sağlık olsun. Base'imi atıyorum. Bura totemliydi. Burada da base attırmayacak bana. Şurada atalım. Harika. Güzel bir base atıyoruz. İki tane şöyle hançer alacağım arkadaşlar. Eğer paranız infilak değneğine yetmiyorsa hançer alın. Buna yetmiyorsa iki tane hançer alıyorsun. Buradan da böyle Nashor'un dişi çıkıyorsun. Renekton roam atmış. Ben hemen bir kulesini oynayayım onun. Sonra vadiye gideceğim. Bir baksam böyle. Umarım gelmez. Bir deneyeceğiz arkadaşlar. Bu her zaman bir risktir. Bunu kesmeye çalışırsan risk alıyorsun demektir. Hemen totem geldi Kha'Zix'ten. Üzerine çok oynamayacağım. Bence Kha'Zix'e güveniyor. Normal değil bu hareketler.
Bir alana bir bedava. Bir tık böyle kendimi zayıf gösterdim. Kha'Zix de o yüzden Ace'ini agresif attı ve devamında öldü. O vadiyi kesin almam lazım ya. Şöyle bir tane tarayıcı aldım. Bence şöyle bir şey yapsam çakmaz bak. Şurada totem var ya, buradan aim'e atsam, şuraya çeksem vadiyi. Haritada görmeyecekleri için beni. Anlamayacaklardır da. Güzel. Ben bir deneyeceğim söylediğim şeyi. Umarım rakiplerim bir anda akın akın gelmez. Hatta biraz daha böyle çekelim. Ahri geliyor. Biliyorlar mı ya burayı? Aldım. Yasuo'yu maalesef feda ettik. Oo, hareketlere bak Ahri'nin. Belki burada Kha'Zix olabilir. Tekrardan bir dive denemesi. Tamam, gelen giden yok. Üf üf, çok kötü öldü. Elektrikleri öldürdüm onu. Elektriklerle. Şöyle bir güzel vadimizi açalım. Bir daha E'ye vermeyeceğim. Q'ya vereceğim. Bakın hareket hızı artıyor. Şöyle açtım vadimi. Aa, ilk kuleyi bottan aldılar. Bir tık can sıkıcı. Neyse, buradan da 600 altın alacağım. Kha'Zix de yok. Harika oldu. Hatta ulti atsam, bir tane daha vurdursam. Üf, süper oluyor şu an. Üzerine gitmem lazım Renekton'un. Gerçekten onun için öleceğim mi ya?
Kalista bile geldi arkadaşlar. Düşünün yani. Vadi Yaran bitti. Nashor'un dişi bitti. Şimdi onlar düşünsün bakalım. Bir tane de şöyle kontrol totemi alacağım. Bir dahaki vadinin çıkmasına 3 dakika var. Bunu kullanmamız lazım. Bota iniyorum. Takım yazayım. Volibear eski gücünde. Halen çok güçlü. Kullanıp böyle win alabilirsiniz. Bak rakip çok kötü değil. Sadece bu benim karşımda. Bu da ormanda. İkisinin de içinden geçtim. Bu üçü de oynamaya çalışıyor bak. Bunun asisti var, skoru var. Bunun da skoru asisti var. 9 tane hatta var. 12 skorun 9'unda bu eleman var. 10'unda bu eleman var. Kha'Zix bizim red'e mi gidiyor şu an? Ya da Jhin'e gidiyormuş. Alt koridordan devam edeceğim. Bayağı bir şampiyon gelecektir karşıma. Oha, adam beni farmda geçmiş. Sanırım ilk defa voley ile bu kadar az farm yapıyorum. Ben de anlam veremedim. Karşımdaki kötü oyuncu olsa bence farmda bayağı geri kalırdı. Bu eleman yine oyuna tutunmaya çalışıyor. Şöyle saldırı hızımızı coşturduk. Şimdi de kuleden 600 altın alacağım. 600 altın alırsanız 2 skor parası yapıyor. Aklınızda bulunsun. 550 artı 50 altın. Harika. Şöyle Gromp'a da gidelim. Eğer kuleyi aldıysanız, rakipler karşınıza geldiyse orman dönün biraz. Bak buradan 90 altın aldım. Ahri'nin ultisi olmasa onu da keserim ama ultisiyle kaçacaktır. Şöyle Kalista'ya doğru gidiyorum. E'yi buraya indirdim. Bum. Bu kadar basit. Yine bir rakip ormana gideceğim. Mid kulesini almak istemiyorum. Bak burada bir tane buff var. Geldim bir güzel alıyorum. Pyke beni görmüştü, o yüzden buraya gelecektir. Aa, Kha'Zix geliyor. Bay bay. Böceği ezdik. O küfür ediyor bir de. 300 altın daha kasarsak omurga kıran bitiyor. Bu adamın kalkan yayı var, o yüzden girmeyeceğim. Sanırım Pyke'a da güveniyor. Burada oldum biliyor musun? Bay bay. Aa, üzerime atladı. <laughs> Kıyım yapıyoruz lan, bu ne böyle? Aa, bu mahvolmuş almış. Ben de diyorum niye böyle vuruyor? Pyke de geliyor. Kalista doğacak birazdan.
Takıma ihtiyacım yok gibi ya. Baksana dümdüz ettim adamları. İnhiyi açmayacağım. Saçma olur. 4000 altınımız var. Buradan golemleri alıp vadiyi alacağım. Sonrası zaten win. Geldim. Ruhu lazım, yarayacağım dedim. 4700 altınla base attık. Şimdi bunu aldım. Bir tane çelik kaplamalı çizme alsam. Sonraki alacağım eşya ne olmalı? Birazcık daha zırh kasabiliriz aslında. Bu Deer'in destansı kostümü de bayağı iyiymiş. Alt koridordan gideceğim. Sonra burayı yarıp vadiyi tam böyle ucundayken açacağım. Tam kafa atarken. Sonra bu kuleye kafa atacak ve oyunu bitireceğiz. Hadi bakalım. Tek push'ta oyun bitirme taktiği bakalım işe yarayacak mı? Oğlum farmım cidden kötü ya. Ben hiç bu kadar kötü farm yapmış mıydım? Nedense Brand tek başına orayı yarmaya çalışıyor. Ölecek bence. Ejderi verdik. Kazanın şu oyunu da gidelim haydi yazmış. 1-5 oynuyor. Dojladık. İki kuleye birden ulti atacağım yapabilirsem. Bay bay. Vadi açabilir miyim? Açtım. Kalista'ya bak ya. Vadime vuruyor. Bir kafa dağıt aslanım. Ben çıkıyorum buradan. Dakika 20'de yine full item olma klasiği. Şuraya bir E indirebiliriz. Gel lan buraya. Rakipten halen FF gelmedi. Ben bir eşya alayım. Sonra böyle bitirelim oyunu. Bom.
Son eşyanı alırdım. Gargoyle alırdım arkadaşlar. Ve oyunun da sonuna geldik. Bence harika bir oyundu. Sonunda sonunda video çekebildim. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız, hep beraber görelim. Volibear ile S artı kazandık. Artı 16 LP geldi. 13-1-1 oynayıp 25.000 hasar atmışız neredeyse. 14.000 altın kasmışız. Şu altın farkına bakar mısınız arkadaşlar? En yakın Jhin, o adamın da 10 tane skoru, 7 tane asisti var. Bir o kadar da farmım vardır hani. Şöyle hasar tablosuna bir selam durmak istiyorum. Kulelere toplam hasarda yine kocaman bir gökdelen dikmişiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki sorunsal videosunda görüşürüz. Umarım like atıp aynı zamanda abone olmuşsunuzdur. Kendinize çok iyi bakın. Taha Koçar, hoşça kalın. Bay bay.